Evet arkadaşlar, bugün sizlerle troll mutfağın çakmasını çekeceğiz. Biri şuna vurabilir mi ya?
Tamam gel.
Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biri öldü orada. Orada biri öldü. Gençler, cezalarımızı göstereyim.
Pardon.
Eşek oldu.
Şurada üç tane var.
Eşek arısı.
Eşek oldu.
Şurada üç tane var.
Eşek arısı.
İlk cezayı satıyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Hayır ben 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 ben
Ba- Ama bak videoyu bozmayın çünkü cezayı sattıktan sonra bir daha yapamayız videoyu.
Ortaya koy.
Aa.
Abi abi abi.
Agacım ilk ceza dört
Hep
Doldurdun mu?
yüz.
bak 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 istiyorsan
İçine doldurdun mu?
Aga dört yüz.
ben atayım sana.
Aga dört yüzden başlıyoruz.
Yardım.
beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Kaç?
Abi üç yüzden başla.
beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Baran beş yüz veriyor.
beş yüz.
Da yok mu arttıran? Ay, kaç?
Bir.
bin, bin yüz.
beş yüz lan. altı yüz.
bin yüz.
bin altı yüz. Oğlum daha yükseliyor. Oo.
bin yüz.
Allah paramı istemiyorum.
Hadi bin yedi yüzde kaldık galiba.
bin yedi yüz mü?
Paramı iki yüz.
bin dokuz yüz.
Ama abartma.
bin on bin.
<laughs> Kadir sus.
Hadi.
Bana mı yedirteceksin lan?
Hadi. Hadi.
Bilinmiyor para.
iki bin ne dedin?
Hadi.
Ne dedin?
iki bin.
iki mi? iki bin yüz hadi. Hadi.
iki bin üç yüz.
Hadi lan hadi hadi.
iki bin üç yüz. iki bin üç yüz.
Hadi veriyorum.
Tamam.
Geç.
Sattım hadi, aldım abi. Hadi iki bin.
Bana şey yapacak çünkü.
Ver iki bin iki yüz.
iki bin yüz.
Ben de bu arttırdım.
Ben biliyorum bak.
Sessiz olun. Arda gibi olun abi
Sen
Bana içim ben.
bak.
mi satıyorsun?
Bilmiyorum. Ama ben, ben biliyorum.
Hepsini içiyorsun, hepsini iç lan.
Ama hepsi
Oh. Ay hep
Ben bilmem abi.
olmaz ya.
iki bin, iki bin aga.
Aa yemin et.
Ya abi iki bin verdim. İç abi.
Ne? Ne hayır?
Ama içi. Ama
Aga hepsini nasıl
İç
tam da hepsi
içeceğim?
abi, iç iç iç.
Abartmayın
olmaz ya.
Ben
oğlum, abartmayın.
Ne ne
bilmem abi.
Hepsi olmaz ya.
neli neli?
O salçalı
Hayır.
Ya.
şeyi bekletirim, ben de sana hepsini yedim.
Yarısı abi bir daha bir göstereyim.
Ya yüzde yüz değil, yetmiş beş. yirmi beşi de kalsın.
Ya vallahi ben vallahi birazcık içiyorum içeyim.
Abi.
Bu kadar.
İç abi, ben durdurayım. İç, hadi iç artık ya.
Hadi lan. Tamam.
İç, sus sus.
İç iç iç. İç abi iç. İç abi de.
İçtim ya.
Abi biz daha çok var abi, içsin ya.
İç.
İç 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 iç.
Tamam işte lan yeter.
İç abi biraz daha.
Ben de içerim.
İç iç, hepsini iç.
Şu, çünkü en güzeli bu.
Evet bu en güzel. Ben niye para verdim buna?
Al.
İç abi.
Ayaz ağlıyordu.
Allah! iki bin lira başa gitti.
Oğlum bana niye verdin?
Tamam iç.
Güzelmiş iç.
İç sen güzel.
Tadı güzelse iç oğlum.
<laughs>
Vallahi bak bizim abi bana şey yapıyor.
Kıstı. Kıstı.
Bir de troll oldu ama.
Ben neden daha içmem.
<laughs> Oğlum tadı güzel değilse niye o kadar içiyorsun?
Güzel oğlum güzel.
Bak.
Hadi değiştir abi bu sefer.
Dur, dursanıza bir dakika. Ayakkabım ıslandı, tükürdü ayağıma tükürdü.
Abi ne var ne var hadi.
Tükürdü lan bu ya ya.
Ne var hadi.
Bak içeriz.
Diyorum sattım.
Ya.
üç bin. Laf fazla kes.
iki bin
Tamam söyle ne var?
Aga.
söyle sen içeceğim de söyle.
Turşu, limon suyu.
Başka. Adamsın. Başka.
O kadar.
Tuz.
Oo tamam.
İç.
Aga hayır içme, daha göstermedim oğlum, verin ya. Sabahtan beri diyorum.
Ben içmedim.
Güzel mi?
Güzel öptü, kokusu da güzel.
Bak bak.
Turşu, limon suyu, tuz da var.
Turşu. Değil mi? Güzel bence de. Hadi abi ye ye. Hadi içsin.
Bol tuz koydu değil mi bilerek?
İçsin de hadi içsin.
Aga vallahi kazarkla tuzu elimden kaydırdım.
Soğan soğan.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tükürmek yasak ha.
Yavaş yavaş yapıyoruz değil mi? Eller yapma.
Ee, sen bilirsin.
Ha tamam.
Sanki açtı içiyor da çocuk yavaş yavaş içiyor.
İç yavaş. Ay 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 çocuk gitti lan, çocuk gitti. Allah çocuk bak böyle olur.
Ayaz'ı çok seviyorduk.
İçti kanka, içti bayağı içti.
Bir yudum daha, bir yudum daha.
Hayatım biraz azıcık daha içsin anne, biraz daha içsin.
Oğlum bana da verin bir kere de.
<laughs> Görüşürüz, görüşürüz.
Yok lan ben onu içmeyeceğim. Bana ver. Dur ben, ben merak ettim, içebilir miyim biraz?
Alt, alttaki, alttaki tuza bakın.
İçebilir miyim biraz? İçebilir miyim biraz?
Çocuk yarım tuzu doldurmuş.
Bakayım, bakayım.
Eee. Tamam yeter abi yeter ama video uzuyor.
Gülmekten.
Ben yemem. Basayım.
Ay bir daha içti.
Ay.
Ver. Oğlum sanki içmedin değil mi az önce?
Yo.
Tamam bırak.
Yavaş yavaş içeceğim, hepsini içeceğim ben bunu.
Aga üç bin verdi çocuk.
Tamam ya ağzındaki tuza bak. Ağzındaki tuza bak. O iki ayıptır günahtır ya.
Oğlum yerinize oturur musunuz? Aga yerinize oturmayınca zor çekim
Aa düşüyor bak.
Kanka mahvettiniz burayı.
yapıyorum.
Sen yaptın abi.
Hep Ayaz, ay, Ayaz ne?
Ben yapmadım. Ben oraya tükürdüm, vallahi oraya tükürdüm ben.
Hep, hep şey tükürdü.
Para.
Baran. <laughs>
O da o ne?
O ne ya? Aya aya.
Evet doğru, balık yağı.
Yapma. Balık ya.
Ama elma tatlandırıcılı ve hepsini içmek zorundasınız.
Güzel mi lan acaba?